Good evening, coach. Coach of Slavia, Jindřich
He's doing a great work in here, great stability, year after year after year, having the players adapted to his way of thinking football. A team that is getting better year after year, and they are going to be champions easily in the league. So difficult opponent for us. But again, I give a look on the stadium. The pitch looks great. So every condition to be a great football match tomorrow.
Evet, tabii ki hatırlıyorum. Neden olmasın? Kendisi çok iyi bir iş çıkartıyor. Güzel bir istikrar sağladı yıllar boyunca ve oyuncularını kendi futbol anlayışına adapte etti. Takım her geçen yıl daha da iyiye gidiyor ve bu yılda kolay bir şekilde şampiyon olacaklardır. Dolayısıyla bizler için zorlu bir rakip. Şimdi gelirken stadyuma da baktım. Gerçekten güzel bir zemin var gibi gözüküyor. Yarın iyi bir maç olması için her koşul var.
Will be a difficult game for us, we know about this, but we need more points, so we will play to win this game. We know about the team, they are difficult, but we need to play to win.
Zor bir maç olacak, bunu biliyoruz. Puanlar almamız gerekiyor. Puanlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla kazanmak için oynayacağız. Zor bir takıma karşı oynayacağımızı biliyoruz ama kazanmak için oynamamız gerekiyor.
I don't answer to your question. Doesn't make sense for me. It's not about the player, it's about the team. The team is a good team, it's a difficult team. They play the same way for many years. They have a way to play. They are physical, they are direct, they are intense. It's not easy to play against them, and that's the situation for me. It's not about the players.
Buna cevap vermem çünkü bence bir anlamı yok. Çünkü bence herhangi bir oyuncu değil, takım. Takım çok iyi bir takım ve zor bir takım. Özellikle evlerinde oynadıklarında çok rahatlar. Yıllardır aynı oyunu oynuyorlar. Fiziksel bir takım, tempolu bir takım. Dolayısıyla karşılaşması kolay bir takım değil. Benim için durum bu. Oyuncudan ziyade takım.
I'm missing the players that are not in the UEFA list. I'm missing a player suspended. I'm missing three players through injury. And I have to bring some players that just come from injury, that didn't play any minute for the last months. So our group tomorrow is a very reduced group. But as Fred was saying, we come to get the result. The players that are going to play are going to give To give everything. And in a funny way, we have only 15 players, but on a funny way, I can only make 5 changes. So <laughs> if I have 20 players, I can only make 5 changes. Tomorrow is easy to make changes because we have only 10 players on the pitch plus 5 players on the bench, a part of the goalkeepers. So we have to take it with a smile. We have to take it in a positive way. And the guys that are going to play, I trust that they are going to give everything.
Benim birçok oyuncum eksik şu anda, sadece Amrabat değil. UEFA listesine yazamadığımız oyuncular burada değil. Aynı zamanda cezalı olan oyuncum var, sakatlıkları olan oyuncularımız var. Dolayısıyla şöyle bir durum içerisindeyiz. Buraya gelirken de bazı oyuncularımız sakatlıktan yeni çıkıp son aylarda hiç dakika almamış oyuncular. Dolayısıyla buraya kısıtlı bir kadroyla geldik. Ama Fred'in de belirtmiş olduğu gibi biz buraya sonuç almaya geldik. Oynayan oyuncular her şeylerini vereceklerdir. İşin komik kısmı şöyle bir durum var. Biz buraya kaleciler hariç 15 oyuncuyla geldik. Sahada zaten 10 oyuncu var. Dolayısıyla kulübede oyuna sokabileceğim 5 oyuncu var. Dolayısıyla oyuncu değişikliği yaparken herhangi bir sıkıntımız olmayacak. Dolayısıyla bu durumu gülerek karşılamamız gerekiyor. Pozitif bakmamız gerekiyor. Şuna eminim ki oynayan oyuncular her şeylerini verecekler. Bu konuda onlara güveniyorum.
Good evening, coach. Coach of Slavia, Jindřich.
He's doing a great work in here, great stability, year after year after year, having the players adapted to his way of thinking football. A team that is getting better year after year, and they are going to be champions easily in the league. So difficult opponent for us. But again, I give a look on the stadium. The pitch looks great. So every condition to be a great football match tomorrow.
Evet, tabii ki hatırlıyorum. Neden olmasın? Kendisi çok iyi bir iş çıkartıyor. Güzel bir istikrar sağladı yıllar boyunca ve oyuncularını kendi futbol anlayışına adapte etti. Takım her geçen yıl daha da iyiye gidiyor ve bu yılda kolay bir şekilde şampiyon olacaklardır. Dolayısıyla bizler için zorlu bir rakip. Şimdi gelirken stadyuma da baktım. Gerçekten güzel bir zemin var gibi gözüküyor. Yarın iyi bir maç olması için her koşul var.
Will be a difficult game for us, we know about this, but we need more points, so we will play to win this game. We know about the team, they are difficult, but we need to play to win.
Zor bir maç olacak, bunu biliyoruz. Puanlar almamız gerekiyor. Puanlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla kazanmak için oynayacağız. Zor bir takıma karşı oynayacağımızı biliyoruz ama kazanmak için oynamamız gerekiyor.
I don't answer to your question. Doesn't make sense for me. It's not about the player, it's about the team. The team is a good team, it's a difficult team. They play the same way for many years. They have a way to play. They are physical, they are direct, they are intense. It's not easy to play against them, and that's the situation for me. It's not about the players.
Buna cevap vermem çünkü bence bir anlamı yok. Çünkü bence herhangi bir oyuncu değil, takım. Takım çok iyi bir takım ve zor bir takım. Özellikle evlerinde oynadıklarında çok rahatlar. Yıllardır aynı oyunu oynuyorlar. Fiziksel bir takım, tempolu bir takım. Dolayısıyla karşılaşması kolay bir takım değil. Benim için durum bu. Oyuncudan ziyade takım.
I'm missing the players that are not in the UEFA list. I'm missing a player suspended. I'm missing 3 players through injury. And I have to bring some players that just come from injury, that didn't play any minute for the last months. So our group tomorrow is a very reduced group. But as Fred was saying, we come to get the result. The players that are going to play are going to give everything. And in a funny way, we have only 15 players, but on a funny way, I can only make 5 changes. So <laughs> if I have 20 players, I can only make 5 changes. Tomorrow is easy to make changes because we have only 10 players on the pitch plus 5 players on the bench, a part of the goalkeepers. So we have to take it with a smile. We have to take it in a positive way. And the guys that are going to play, I trust that they are going to give everything.
Benim birçok oyuncum eksik şu anda, sadece Amrabat değil. UEFA listesine yazamadığımız oyuncular burada değil. Aynı zamanda cezalı olan oyuncum var, sakatlıkları olan oyuncularımız var. Dolayısıyla şöyle bir durum içerisindeyiz. Buraya gelirken de bazı oyuncularımız sakatlıktan yeni çıkıp son aylarda hiç dakika almamış oyuncular. Dolayısıyla buraya kısıtlı bir kadroyla geldik. Ama Fred'in de belirtmiş olduğu gibi biz buraya sonuç almaya geldik. Oynayan oyuncular her şeylerini vereceklerdir. İşin komik kısmı şöyle bir durum var. Biz buraya kaleciler hariç 15 oyuncuyla geldik. Sahada zaten 10 oyuncu var. Dolayısıyla kulübede oyuna sokabileceğim 5 oyuncu var. Dolayısıyla oyuncu değişikliği yaparken herhangi bir sıkıntımız olmayacak. Dolayısıyla bu durumu gülerek karşılamamız gerekiyor. Pozitif bakmamız gerekiyor. Şuna eminim ki oynayan oyuncular her şeylerini verecekler. Bu konuda onlara güveniyorum.